Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google Chrome veya Google'a geliyorsunuz. Buraya Aptoide indir yazıyorsunuz. Aptoide indir. Böyle tıklıyorsunuz. Ben de yüklü mü hiç bilmiyorum da. Ben de yüklüydü. İndir diyorsunuz. Ondan sonra indir Aptoide ile var. Ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra bekliyorsunuz. Yüklendi mi? Yükle diyorsunuz. Şu dosyalarıma geliyor. Lan bu değil. Heh. Şu dosyalarıma geliyor. Nerede lan o? Heh. Burada bir yerde olması lazım. Heh, şurada. Buraya gelmesi lazım. İndirilenlere tıklıyorsunuz. İşte burada iki tane var. Böyle buna indirin diyorsunuz. Yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükle diyorsunuz. İşte yükleniyor. Biraz bekleyek. Evet arkadaşlar, yüklendi. Buradan aç diyorsunuz. Şimdi atlıyorsunuz buraları. Evet, burada böyle bir şey çıkıyor. Aşağıdan aramalara tıklıyorsunuz. Arama diyorsunuz. Buraya Roblox yazıyorsunuz. Roblox yazıyorsunuz. İşte burada. Buradan böyle izin verir misiniz diyor. Bu bir şey değil. İzin verin. Yükleyin. İşte bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an indiriliyor. Şu an böyle bir şey var. Evet, burada bir daha yükleyin diyor. Yükle diyoruz. Evet. Yükle dedik şu an. Bir dakika. Nasıl? Nasıl oldu lan? Bir dakika. Yüklenmesi lazım bunun. Ya o depolama alanım yok. Bir dakika, o zaman bir oyunlar sileyim. Şunu silsem daha. Şu an bu Samsung J7. Tamam, bu sefer yüklenir inşallah. İnşallah bu sefer yüklenir. Çünkü videoya çalışıyorum. Bu video inşallah size yararlı olmuştur. Yararlı. Hadi bakalım. Bir de bakalım. Hadi ve bir bakalım.
Evet arkadaşlar. Burada güvenlik nedeniyle telefonunuzun bu kaynaktan bilinmeyen uygulamalar yüklenmesine izin verilmez diyor. Ayarlar diyorsunuz. Ondan sonra bu kaynağa izin ver diyor. İzin veriyorsunuz, açıyorsunuz onu. Roblox bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükle diyorsunuz. Şu an yükleniyor. Yüklendi sanırım, bilmiyorum. Hadi be. Yüklendi mi acaba? Yüklendi mi? İndiriliyor diyor. Bu ya kaç kere yükle deyin. Böyle yapıyorsunuz. Sanırım öyle yükleniyordu benim bildiğim. Yüklendi mi şimdi? Nasıl yükleyeceğimi unuttum. Lan nasıl yükleyeceğimi unuttum vallahi. Al. Bir dakika arkadaşlar. Yüklensin. Arkadaşlar bir daha böyle bir şey diyor. Lan nerede? Dur olmadı. Tıklayın buna, yükle deyin. Evet arkadaşlar, yine böyle bir şey gelecek. Ekran gelecek. Yükle deyin. Bakalım yüklenecek mi? Yüklemeyi unuttum ben herhalde. Yüklenmiyor da. Evet arkadaşlar, sürekli yükle diyor. İndiriliyor. Şu an indiriliyor. Evet arkadaşlar, bir daha yüklüyoruz. Ya tamam, böyle bir şey geliyor. Yükle diyorsunuz. Bakalım yüklenecek mi? Evet arkadaşlar, sonunda yüklendi. Buradan aç demeyeceksiniz. VPN lazım ama VPN'yi siz güvenli sanmıyorsunuz. Güvenli de. Onu boş verin. Bu telefon eski olduğu için, Samsung J7 olduğu için buradan geliyorsunuz. Şöyle ayarları geliyorsunuz, bağlantılar. Ondan sonra diğer bağlantı ayarları. Burada DNS olacak. Şunu yazacaksınız. Şu şey şöyle. Dur Google'a gireyim, öyle yazdırayım. DNS diye bir şey olacak. Şöyle. Neydi? Heh. Şöyle bak.
Vergi işlemleri hallediyorum lan. Saçına yanaşmasız arkadaş.
Böyle yazacaksınız. Ondan sonra açacaksınız, olacak yani. Video bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.